Şimdi arkadaşlar L G S öğrencisi velisi olarak e, ne yapabilirsiniz? Şimdi kimi veli var gerçekten mesela çocukla birlikte ders çalışıyor. Çocukluğundan beri çocuğa bir şeyler anlatmış olan veliler oluyor. Dersi birlikte çalışan arkadaşlar oluyor. E, biraz hani yetenekleri olan veliler oluyor. Onu anlayabiliyorum. Öyle bir kazanımınız varsa o çok güçlü bir şey. Çünkü çocuğunuzla birlikte bu zor süreçte onu daha çok anladığınızı e, düşünebilir çocuk ve e, sizin e, yanınızda onun, yani çocuğun yanında olduğunuzu hissedip, hissedip size yardımcı, evet destek destek verdiğinizi görmesi güzel bir şey.
Hissetmesi. Destek alması. Hı hı. Hı hı.
Yalnız bazen ipin ucu kaçıyor. Mesela şey oluyor, e, veli bir anda işte bunu da böyle yap, bunu da yapamıyor musun? Çünkü şey, e, şimdi arkadaşım bu adam on üç yaşında, on iki yaşında bir çocuk. Şimdi bu çocuğun bizim gibi bir sürü tecrübeden geçmiş, bir sürü sınav görmüş, ne bileyim belli şeyleri kurtarmış, bir şeyleri yönetmiş bir tecrübesi olmadığı için bazen beklentimiz kendi yaştaşlarınla değil de kendi hayatımızdaki insanların yaptıklarına bunu da mı yapamıyorsun na bile düşebiliyor. Onun için orada biraz dikkat etmek lazım. Ne yapılabilir çocuğu, çocuğa nasıl yardımcı olunabilir? Mesela şöyle söyleyeyim. Hiçbir zaman onunla çalışmadıysan, hiçbir şey yapmadıysan e, ne yapabilirsin?
Hı hı.
Hani çocuğun testlerini hocam,
Evet, test çözdü, bitirdi. Hani gel bir bakalım nerede ne yanlış yapmışsın veya denemede de aynı şey geçer. Hani bir bakalım nerede ne yanlışın var, hani anlamaya çalışalım deyip bu şekilde e, çocukla beraber e, onlara göz atabilir.
şimdi hocam şimdi orada da şey oluyor bazen, bazı çocuk bu topa sizi hiç sokmuyor.
Hı hı.
Diyor ki ben yapıyorum diyor, ben diyor, siz bana karışmayın diyor. Bir de ergenlik dönemi zaten şey bütün e, dengeleri bozulmuş çocuğun. Ondan sonra mesela sabah diyorsun ki çocuğum nasıl, ne var be diyor. Mesela öyle çocuklar var ki sen ona selam bile versen adam başka bir dünyada, yani çünkü inişli çıkışlı bir adam.
Ters tepiyor. Evet.
Şimdi öyle anlarda sen bir de gelip ben bakayım oğlum, bakayım ödevlerini nasıl yapmışsın dersen ya şimdi hatta bazısı şey yapıyor hocam. Diyor ki anne sen ne biliyorsun ki yani, sen bu konudan ne kadar da biliyorsun yani, tamam.
Sen ne anlarsın ki bu işlerden tarzı.
Ee, diyelim ki mesela baktınız bir konuyu anlamadınız. Anlamadığınız zaman oturup bir bizim YouTube videolarımızdan ya da başka bir kanalın YouTube videosundan konuyu biraz çalışabilirsiniz. Sonra çocuğunuza dersiniz ki ya, ya ne çözüyorsun işte bir, bir de evladım ben de bakayım bir bakayım neymiş.
Evladım.
Aa çok zor soruymuş gerçekten. Hadi nasıl yapılıyormuş bu? Ona böyle yol gösterebilirsiniz. Ya da böyle çok daha bu işin şey kafa koymuş veliler var. Oturup ciddi ciddi çalışıyor çalışıyor. Ondan sonra çocuğa çaba harcıyor. Gerçekten yararlı da olabiliyor. Böyle bir yol da çizebilirsin, bilemiyorum. Ama çocuğunuz izin vermiyorsa bunlara işte o zaman iş çok büyük bir probleme dönüşüyor.
O zaman en sıkıntı çıkabilir.
O zaman ne yapacaklar? O zaman işte o zaman İster şey yapabilirsin. Hani bakarsın e, yaptığı şeyleri kontrol edebilirsin. Doğru yanlışlara tik atabilirsin. Ya da ne bileyim işte bir kitapta neleri çözmüş neleri çözmemiş. Yani bazen şey bile oluyor. Çocuk diyor ki anne diyor sen şunu şuralarını böyle yapsan da bana kolaylaştırsan diyor. Mesela ona o, o işbirliğine de gidebilirsin. Böyle bir şey yaptığında çünkü çocuk senin onun yanında olduğunu, ona yardım etmeye çalıştığını mesajlarını aldıkça bu iş biraz daha rahatlayabilir. Çocuk kendini de daha rahat ve konforlu hissedebilir. İşte dosyalar tutarsın mesela düzen sağlaması için.
Hı hı.
İşte yapılmayan testleri bir yere koyabilirsin. İşte e, ondan sonra işte izin veriyorsa kontrol edebilirsin.
Hı hı.
Mesela cevap anahtarı seven çocuklar var. Cevap arkadan bakmayı seviyorlar. Öyle bir şey varsa onları fark etmeye çalışmak lazım.
Cevap anahtarı kopartılabilir arkadan bakmaması için.
E, kopartıp bir yerde şey yapılabilir.
Evet, en son işte evet karşılaştırma yapılabilir.
E, baktırılabilir. Çünkü böyle hani böyle yanlışlara düşmesini engelleyebilirsiniz çocuğunuzu.
Çocukla ortaklaşa plan yapılabilir yani. Ee, oturup beraber plan yapabilirsiniz. O şekilde bir...
Ya da ya da çocuk eğer işbirlikçi ise denemelerde yaptığı yanlışların konularını tespit edebilir.
Hı hı, evet.
Onun için bir takım nasıl bir çözüm üretilebilir onlara bakılabilir.
Belki ne video izlenebilir veya oturup kitaptan da konu çalışabilir. O şekilde de yapılabilir.
Evet, değil mi?
Veya belki çocuk e, ders çalışmaya istekli veya bir türlü başlayamıyor. Yani başlasa gelecek devamı. E, yanınıza alıp belki siz bir iş yaparken hadi gel çocuğum sen de yanımda otur, sen de bir yandan çalış gibi beraber şey yapılabilir, çalışılabilir.
Evet, çok güzel konuştunuz hocam. Şey yapılabilir. Mesela mesela çocuk ya bize hep diyorlar ki hocam içimden hiç çalışmak gelmiyor.
Hı, bir türlü başlayamıyorum.
Şimdi şimdi bunun nedeni ne aslında? Ben size söyleyeyim. yedi senedir adam zaten hani bir bazı arkadaşlar uyanık arkadaşlar. Yani okulda verilen ödevi çat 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 iki dakikada yapıyor adam. Hani yapılması gerekeni yapıyor. Sonra bir sürü boş alan oluşturuyor. Bu boş alanlarında işte oyun oynuyor, film seyrediyor, işte insanları stalkluyor. Ne bileyim bir sürü şey yapıyor.
Hı hı.
Şimdi sen diyorsun ki bu sene sekizinci sınıf farklı bir yıl. Tamam mı? Sen oturacaksın, ders çalışacaksın. Ona göre bakalım hadi bunu bunu yapacaksın. E çocuk yıllardır yapmamış.
Hı hı.
Tabii ona çalışma arzusu isteği gelmiyor. O zaman ne yapabilirsin?
Evet.
Bu sene değişik bir sene. Oğlum bak ben iş yaparken sen de yanımda otur biraz çalış.
Sen de başla yanında bir yandan.
Ondan sonra yani çalışma ortamını değiştirebilirsiniz. Mesela ne bileyim yeni bir masa alabilirsiniz.
Hı. Oda düzeni değiştirilebilir komple.
Oda düzenini değiştirirsiniz. Duvarı, çalıştığı duvarın yani duvara dönük olması lazım masanın.
Hı hı.
O masanın uya-, dışı uyaranlarının az olması lazım. Bir sürü resimler mesimler olmaması lazım.
Dikkat dağıtıcı etkenleri. Evet.
İşte bunu sağlayabilirsiniz. Yani ortamını değiştirmeyi sağlayabilirsiniz.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey var hocam, hani bazı öğrenciler çalıştığını velinin, yani anne babasının görmesini istiyor.
Evet.
Atıyorum odada çalışıyor, anne baba görmeyince belki hani şey olabilir, hani annesi yanında olunca hani annesinin çalıştığını görünce daha bir motive oluyorlar.
Hı hı.
Hani çalışıyorum ama annem çalıştığımı biliyor.
Evet.
Hatta arada anne babam işte aa ne güzel çalışıyorsun, aferin çok iyisin demesi bile çocuğun e, enerjisini ve çalışma azmini yükseltiyor.
Evet.
O yüzden
Ben, ben size bir şey söyleyeyim hocam. Şimdi çocuk böyle yapıyor. Bak şimdi çocuğun eğer bir odası varsa diyor ki anne baba diyor ben ders çalışmaya geliyorum diyor.
Hı hı.
Cep telefonunu almış götürmüş. Ondan sonra kapıyı da kapatıyor. Siz diyorsunuz ki o oğlum bak girdi içeriye ne güzel çalışıyor.
Ne çalıştı?
Halbuki birinci bizim en büyük düşmanımız cep telefonu arkadaşlar.
Hı hı.
Biz anket yaptık öğrencilere, yüzde seksen altısı cep telefonunla çok zaman geçirdiğini söyledi. Bu sonucu bulduk. Ve bir kere çalışma ortamının içinde cep telefonunun olmaması lazım.
Olmaması kesinlikle.
Başka odada olması lazım.
Hı hı.
Bir. İkincisi, siz çocuğun ders çalıştığını düşünüp odana kap-, odasına kapandığında odasında e, onu eğlendiren, oyalayabilen başka şeyler varsa onların olmaması lazım.
Hı hı.
Onu çözmeniz gerekiyor. Üçüncüsü, e, çocuk mesela üç saat, iki saat kapandı kaldı. Neyi değiştirdi onu gözlemlemeniz lazım. Yani gerçekten soru çözdü mü? Yani nesnel olarak ne yaptığını, ne kadar test çözdüğünü e, farkına varmamız gerekiyor.
Bakmanız iyi olabilir. Evet.
Zaten bunu ölçme değerlendirmelerle de fark edebilirsiniz ama şimdi mesela bazı öğrenci velileri var. altı ay sonra çocuk beni altı aydır işte arkadan cevap anahtarından soruları çözüyormuş. Ondan sonra biz fark edemedik ler olabiliyor. Onun için hani çocuk ne yapıyor? Biraz ilk biraz kontrol etmeye çalışmak lazım.
Kontrol etmek. Evet.
Zaten denemelerde yukarı doğru çıkışlar olmuyorsa anlayacaksınız bir şeylerin ters gittiğini.
Bir terslik vardır, evet.
Zorlandığı zamanlarda çocuğu konuşturun. Hani neden olmuyor?
Hı hı.
Acaba neden bu sıkıntıları yaşıyorsun? İşte geçmişten gelen bir eksiğin mi var? Ee, yani biraz yapıcı olarak çözüm üretecek, çözüm oluşturacak şeyler bulacak şekilde çocuğunuzu dinlemeye çalışın arkadaşlar.
Hı hı.
Çünkü genelde öğrenciler hep bize şey diyorlar, bizi anlamıyorlar, bizi dinlemiyorlar e, gibi şeyler çok söyleniyor. Bazen de hiç e, sizlere sizlere eleştirmiyorlar. O, onlar daha kapalı kutu öğrenciler oluyor ama günü kurtarıp her şeyi ortamına göre davranıyor. Evdekilere çalışıyormuş gibi yapıyor. Dershanedekilere ödevi yapıyormuş gibi, okuldakilere ödevi yapıyormuş gibi götürüyor. Günü kurtarıyor. Kendine zarar vermeye başlıyor çocuk. Onların çabuk farkına varılması lazım.
Ya mesela bir de şöyle, çocuk atıyorum yanlış, çok yanlış yaptı.
Onlara
Kendisinin yapacağından fazla yanlış yaptı. Anne babanın o koşulda ilk olarak hani çok yanlış, işte bu yanlış ne demektense sence niye bu kadar fazla yanlış yaptın? Hani daha önce bu kadar çıkmıyordu. Nerede bir sıkıntı var sence deyip hani e, onu bir konuşturması, bir anlamaya çalışması lazım. Hani ilk yargılamaktan ziyade öncelikle çocuğu konuşturup hani nerede ne yanlış yaptığını ilk başta çocuğun anlamasını sağlaması gerekiyor.
Evet.
Bu şekilde yapıcı olmakta fayda var.
Şimdi bu bunlar ergen. Çünkü bunlar öyle tuhaf şeylere kafayı takıyorlar ki. Mesela arkadaşının işte bir kız arkadaşı var.
Evet öyle.
Mesela bir kız öğrencimizden bahsedelim. Arkadaşın bir kız arkadaşı var. Onun erkekle e, işte kafayı ona takmış platonik olarak. Onun problemlerini çözmek için bir sürü zaman harcayan arkadaşlar var. Yani böyle, çünkü bazı arkadaşlar şeydir, Güzin abla gibidir. Hep böyle birbirlerinin dertlerini dinler, onları çözmeye çalışır.
Dert dinler, e, tavsiye verir.
Ama işte mesela bunlara kafayı takan çocuklar oluyor. Ya da ne bileyim bir öğretmenin söylediği bir cümleyi yanlış algılayıp ondan sonra kendini karalar bağlayıp ondan sonra o derse küs, küsen çocuk olabiliyor.
Evet. Evet.
Ya da ne bileyim olmadık bir şey, siz bir şey söylemiş oluyorsunuz ya da o kafaya takabiliyor.
Kafaya takıyor.
Yani çok buluttan nem kapan çocuklar olabiliyor. Onlara dikkat edip biraz farkında olmaya çalışmak lazım.
Anlamaya yönelik.
Anlamaya e, yönelmek lazım.
Evet.
Doğru. E,
Yargılayıcı ifadelerden çok ilk olarak anlamaya yönelik.
hocam yani otorite konuştu. <laughs> Evet.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Anlamaya yönelik. Evet. Tabii ki şimdi şey var. E, hani yanlış anlaşılmasın. Biz bilir kişi olarak hep şey diyoruz. Ebeveynsiniz. Siz çocuğunuzu bizden daha iyi anlayacaksınızdır. Ama bazen hayat koşuşturmasından çocukların bazı şeylerin farkına varamıyoruz, dikkat etmiyoruz.
Es geçilebiliyor.
Bu sene biraz daha dikkatli olmamız lazım. Yani arada bir konuşturmak, döktürmek lazım çocukları. Çünkü sekizinci sınıf gerçekten geçmiş yıllardan daha zor bir yıl. Ve onlar hep böyle bu yıl, yılda kendilerine daha çok böyle acıyorlar. Ve kendilerine dönük, yani bazı durumlarda bazen çocuklar çıkış yolu bulup öğretmenlerin birine yaklaşabiliyorlar ama evden muhakkak anne ya da babadan birini en azından yakalayıp onlarla paylaşabiliyorlarsa o bu bu çok güçlü oluyor o çocuk.
Ve destek görmeleri çok önemli.
O çocuk diğer çocuktan daha güçlü oluyor.
Evet.
Onun için ebeveyne çok iş düşüyor. Arkadaşlar bir sonraki videoda başka bir konuyla görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.